Herkese merhaba, bugün Emilie Agreste neden tavus kuşu mucizesini kullandı, kullanmasındaki amaç neydi, mucizeyi kullanmaya onu ne zorladı, bunun hakkında teorilerim var, bu teorilerimi sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce beğeni atıp abone olursanız çok mutlu olurum, o zaman videomuza başlayalım. İlk aklıma gelen şey Gabriel Agreste Hawkmoth olmaya karar verdi ama sonra Emilie Agreste buna engel olmak için tavus kuşu mucizesini kullandı diye düşündüm ama sonra Gabriel Agreste'in Hawkmoth olmasındaki amacı Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini alıp Emilie Agreste'i hayata döndürmek istemesiydi. Bu yüzden bu düşüncem çürütüldü. Bir diğer teorim, Kıvamilerin koruyucusu olan Usta Fu ile Gabriel Agreste eskiden birlikte çalışıp Paris'i koruyorlardı. Emilie Agreste de yardım etmek istemiş, ancak Usta Fu ve Gabriel Agreste onun vücudunun hassas olduğunu ve hemen yaralanabileceğini söyleyip, mucizeyi kullanmasına izin vermediler, ama sonra Gabriel bir süper kötü ile karşılaştı ve ona yenik düştü. Hiçbir Kıvami Gabriel'ı kurtarmaya gücü yetmedi biri hariç, tavus kuşu, tavus kuşunu kullanabilecek tek bir kişi vardı, o da Emilie Agreste. Emilie Usta Fu'nun sözlerini dinlemedi ve mucizeyi kullandı ve Gabriel'ı kurtardı, ama geri döndüklerinde Emilie Agreste uzun sürecek bir komaya kurban gitti. Sonra da Gabriel ile Usta Fu anlaşamadı ve Gabriel Usta Fu'dan Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizesini istedi ama Usta Fu olacakları bildiğinden bu mucizeleri vermedi. Biraz daha tartışmanın sonunda Gabriel Nuru isimli Kıvami'yi çaldı ve artık bir kötü olmaya yemin etti diye düşünüyorum. Ve şimdi bir final değerlendirmesi yaparsak, her şey benim söylediğim gibi veya söylediklerime yakın bir şekilde gelişirse, Hawkmoth'un ve şu an tavus kuşu mucizesini kullanan kişinin maskeleri düştüğünde, Gabriel Agreste her şeyi açıklayacak, sonra da Uğur Böceği ile Kara Kedi yani Marinette ve Adrian mucizelerini vermek isteyecekler, fakat Usta Fu, verilmemesi gerektiğini söyleyecek, çünkü Tikki ve Plagg giderse Paris'i kim koruyacak, özellikle Tikki tüm Uğur Böceği adaylarını görmüş, Paris'e büyük yardım dokunmuş bir Kıvami, bu iki büyük Kıvami giderse Paris'i kim koruyacak, der ve Kıvamileri vermek istemez, ama Marinette ve Adrian söz konusu Emilie Agreste olunca vermek isteyecekler, işte oraya çizgi dizi yapımcıları bir senaryo bulurlar, ne bileyim işte yeni bir Kıvami doğar falan, böyle bir şeyler yapabilirler ve sonra Emilie Agreste hayata döner ve çizgi dizi burada biter, benim düşüncem bunlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada sizin de teorileriniz varsa yorumlarda belirtiniz ve aklınızda bir video öneriniz varsa yorumlara bekliyoruz. Hoşçakalın.